Evet, selamünaleyküm. Sahnede video çeker gibi oldum. Artık beynim de kaldırmaz oldu. Bu da bir günlük son videom olsun. Eminim ki çoğunuz izlemeyeceksiniz falan ama yine de ben atacağım. Yine de atıyorum. Şimdi mikro işler nedir, nasıl yapılır hemen onu anlatayım. Mikro işler kısmına siteye girdikten sonra bu kısımdan tıklıyoruz. Görevleri eğer mesela buradaki görevleri tamamlayıp kredi kazanmak istiyorsanız görevleri tamamlayınıza tıklayın. Onay bekleyenlere mikro işler eklediyseniz onların hani yapıp yapmadığını onay vereceksiniz. Buraya tıklayın. Tamamlanan işlerde tamamladığınız işleri gösteriyor. Tamamladığınız işleri gösteriyor. Şimdi diyeceksiniz bunlar falan şey mi? Bunlar hile mile mi? Bunlar hile değil arkadaşlar. Bir üyeye VIP, yani yardım ettim. VIP yaptım. O da hani kredinin karşılığını bana geri verdi. <coughs> O konuyu da açıklık getirdikten sonra sohbet kısmı. Şimdi durun şunu hemen alayım üstte. Love gelsene. Gelmiyor neyse. Arkadaş yeterli şey de yapılmıyor ha. Yo, Allah Allah. Nerede lan bu? Neyse. Şu kısımdan bakın arkadaşlar. Şurada sohbet odası var. Bakın sohbet yazıyor burada. Burada sohbet yazıyor bakın. Burada sohbet yazıyor. Sohbetin yanında şu bakın şurada. Burada zaten sohbet butonu gizli var. Burada da sohbet odası var. Buradan arkadaşlar toplu sohbet var. Buradan giriyorsunuz. Zaten şeyime yazıyor. Buradan mesela Alper hocam kupon kodu yolluyor. Ben de çekiliş yapıyorum. Zaten çekiliş yaptığıma inanmayanlar falan varsa YouTube videolarımı izleyebilir. Zaten daha deminki videoya bakarsanız 750 vardı. Şimdi 250 kaldı. Evet, başka anlamadığınız yer neresi var? Sistem gayet basit. VIP olursanız daha hemen mesela biraz daha mesela nasıl diyeyim, normal üyeyken ödeme alma şeyiniz hesaplarınıza göre 10 günse VIP'de 5 güne kadar düşebiliyor. VIP ile tavsiye ediyorum ama zorla alın demiyorum. VIP üyelik şu anlık kaç lira? Hemen onu da göstereyim.
Ve 15 günlük 3 dolar, 30 günlük 5 dolar, 60 gün 10 dolar. Yani şöyle ben size hemen hesabını yapayım onun. 3 dolar 6 lira 60 kuruş, 5 dolar, 5 dolar hatırlamıyorum da bu 25 liranın üstünde bir şey. Yani hesaplarsak 2 liradan hesaplasak falan, 2,5'tan. Yani böyle arkadaşlar. VIP almanın avantajları çok. Siz her gün 60 kredi alırken biz 1000, 1050 falan alıyoruz. Ondan dolayı bir avantaj falan da oluyor. Yani ondan dolayı VIP almanızı tavsiye ediyorum. Bir de burada durursanız arkadaşlar çok iyi olur. Hani sürekli durun demiyorum. İsteyen durur, isteyen durmaz. Ama yani artık burada durursanız hem üyelerimizden nasıl diyeyim, bilgi alışverişi falan yaparsınız. Adı neydi? Ondan sonra çekilişlerimiz var. Çekilişleri bizzat ben yapıyorum. Alper hocam da kupon kodu yolluyor. Hani mikro işler falan. Hani zaten diyor mikro işler neresi falan diyorlar. Şuraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Görevleri tamamlayın. Benim eklediğim zaten ya 200 ya 100 oluyor. Zaten buralarda bir yerde gözükür. İşte burada zaten benim eklediğim iş 200 falan olunca kıpkırmızı bir şey, kırmızı şeritle gözüküyor. Ondan dolayı işi görüntüleyin diyorsunuz arkadaşlar. Buraya benim şahsen benim yaptığım işlerde şöyle. Buraya teşekkür ederim falan yazın arkadaşlar. Ondan sonra isterseniz teşekkür yazmayın, sağ ol falan yazın veya teşekkür yazın. Yani fark etmez, canınız nasıl istiyorsa öyle yazın. Ondan sonra da işte iş bitti deyin. Ben zaten onaylama yapacağım. Onaylamama gibi bir şeyim yok. Onaylıyorum. Alın bakın, zaten şimdilik kupon kodu almayan Alper hocam hop şey yapıyor. Yani burada 6 kişi var. Zaten almıştır çoğu. Ama yine de hani almayan falan olursa diye yayınlıyor. Yani bir günlük bu kadar olsun. Artık yarın da video çekerim falan. Yarın da etkinliklerimiz olur. Bu arada şimdi sen bu krediyi nereden buluyorsun falan diyeceksiniz. Bu krediyi arkadaşlar ben günlük bonustan alıyorum. Günlük bonustan aldığımda üyelere dağıtıyorum. Hem ben mutlu oluyorum hem benim içim rahat oluyor. Yani o bakımdan öyle şey yapıyorum. Benim kazancım var mı? Yani o dağıtmaktan benim bir kazancım yok. Ben sadece öyle üyelere yardım etmek amaçlı kredileri dağıtıyorum. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu video da çok uzun oldu. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.